Evet arkadaşlar.
Kanka Eyüp değilse emergency'ye bas. Bir saniye, senin emergency sıran var mı? Bitti mi? O zaman bittik. Eğer Eyüp değilse bittik. Duydun mu? Eyüp değilse bittik. İkimizin de şey yok ki, emergency tuşu yok ya. Biz dolaşacağız dolaşacağız.
<laughs>
Gelecek biri bizi kesecek, bitecek.
<laughs> Kaçarız.
Bakalım Eyüp miymiş?
Evet. Evet.
Eyüp bas. Abi bittik ya.
Evet.
Bittik işte.
<laughs> Bartu kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç. Dur arkadan gelir. Buradan gelecek. Buraya gel, buraya buraya buraya. Kanka nerede bu adam? Nerede? Lan yan yana dolaşalım.
Bartu benim bir görevim kalmış.
Yaparsan bitiriyoruz. Ben bitirdim bütün görevleri. Çabuk neredesin?
Koş koş.
Nerede?
Admin de.
Abi yapacak bir şey yok.
Gel gel gel. Kafeteryada dur.
Hayır gördüm. Kaç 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 kaç.
Geliyor.
Kaç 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 kaç.
Ya, yukarı çıktı.
Abi kaç kaç Boran.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor geliyor. Kaç geliyor geliyor.
Bartu.
Lan gel gel. Gel buraya. Kanka doğru şey. Aa geliyor geliyor geliyor.
Evet.
Öldürdüm öldürdüm.
Bartu pink girdi.
Aa sen oyundan
Ben şu anda Medbay'de taranıyorum. Wow. Şu böyle aşağı kayışı çok güzel. Wow diye kayıyor. <laughs>
niye bitmedi? Ben hala onun şeyindeyim.
Harbiden ha fullendi.
Şaşırtısındayım. Fullenmişti, hala bitmedi.
Abi.
Wow. Wow, 2000 IQ bunu nasıl yaptım ben? 2000 IQ gerektiren bir şey yaptım az önce.
Stephen kaç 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 kaç. Boran Boran ölme sakın.
Ölürsem bu arada.
Stephen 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 Stephen. Ben